Aynı şeyler tabii Galatasaray için de geçerli. Yavaş yavaş Galatasaray'a da geçelim.
Galatasaray
Hiç ben sana soru sormak istiyorum. Hiç utanmadınız mı Gaziantep'i Gaziantep'te 3-0 yenerken?
valla biraz Icardi'nin utanmazlığı bence. Bu adamda da bu var. Yani gerçekten atıyor. Bizim de ona yapabileceğimiz çok bir şey olmuyor ki sahadakilerin yapacağı çok bir şey yok.
Çok çok garip.
Biz saha dışındaki insanlar olarak bir şey yapamıyoruz.
Hı hı.
O yüzden benim için Galatasaray'ın bu sene en zaten bir numaralı süperstarı da takımı Icardi. En çok istediğim oyuncu da Icardi'ydi. Yani o geldiği için gerisini çok şey yapmadım. Cidden öyle de oynamaya devam ediyor. Bilmiyorum ne kadar gidecek böyle. Yine içimde de böyle bir his var aslında. Ama nereye kadar gidecek bilmiyorum ama keyifle keyifle izlemeye devam ediyorum yani.
Nasıl bir his var? Yani mesela Icardi bir sezon boyunca her maç bu performansla devam edebilir mi?
Ya bilmem, bir sezondur devam ediyor işte. Sıkıntı orada.
Yani şöyle geliyor. Hani çok böyle zorlanıyor gibi de değil açıkçası.
Değil, benim şey yaptığım şey o zaten. Hani mesela ben efor sarf ediyorum, kendimi parçalayıp bir gol atıyorum ya da işte kendimi parçalayıp bir kafa golü atıyorum noktasında da değil yani. Hani mesela dolanıyor, kilo milosu var mesela, hala bir 3-4 kilosu falan fazla muhtemelen.
Hı hı.
Arada bir böyle pres mres yapıyor işte, ön şeyi başlatıyor. Bir geliyor mesela, yani mıknatıs gibi kafası var. Yani ayağı yani iyi. Bilmiyorum, garip bir yere doğru gidiyor.
Yani garip, evet. Yani bu herhalde son bilmiyorum Drogba ile karşılaştırılabilir mi ama yani Drogba da çok büyük etki yaratmıştı. Ama Drogba'da şöyle bir şey vardı. Drogba bir şekilde gol atabiliyordu abi. Yani bulunduğu yer, konum, pozisyon, açı vesaire bir önemi yok. Icardi'de de benzer bir durum var. Ama Icardi'ninki böyle biraz ne bileyim açıkçası daha az güven veriyor gibi. Hani Drogba'ya top geldi mi tamam gol diyorsun. Icardi'ye lan atar mı falan diye düşünüyorsun ama atıyor abi herif, ben anlamadım yani.
İşte sıkıntı biraz orada mesela dediğin gibi ama bana da enteresan bir şekilde bu adam gol atar rahatlığını veriyor yani bana mesela. Bir şekilde abi bu adama gelse muhtemelen atacak. Çünkü mesela önceki maçta önüne bir top geldi orta sahadan. Ceza sahasına gidene kadar adam geldi araya girdi, müdahale etti.
Mesela böyle bir oyuncu değil. Mesela o top Valencia'nın önüne gitmiş olsaydı mesela muhtemelen o %90 goldü.
Hı hı.
Gerçi Valencia'nın son vuruşuna bağlı tabii de ama kesin kaleciyle karşı karşıya kalırdı.
Hı hı.
Yani Icardi onu yapamadı ama ben mesela ceza sahası herhangi bir yerinde yani kafasına, ayağına gelebilecek herhangi bir topta gol yapma olasılığı gerçekten çok yüksek bir adam.
Evet. Evet. Yani biraz böyle kaleye yakın top alması gereken bir topçu şu dönem itibariyle.
Herkes çok övüyor.
Ama diğer yandan yani sen cümleni bitir, bir sorum daha var sana bununla ilgili.
Ya Icardi ile ilgili dediğim gibi söylenen çok şey var.
Bölmüş olmayayım.
Ben sadece hani herkes çok övüyor. Ben de bir ufak hakkını vereyim dedim. Bir devam edeceğiz bakalım. Yani bakalım nereye kadar gidecek.
Peki şu seni endişelendirmiyor mu abi? Şimdi Galatasaray'a baktığım zaman bütün gol yükünü 3 kişi çekiyor. Yani Icardi zaten, Kerem ve Abdülkerim. <laughs> Yani Abdülkerim de az gol atmadı bu sene. Hani baktığın zaman bayağı bir golü var.
Atıyor atıyor ikinci golü falan at.
Icardi veya Kerem özelinde yani bu adamlar bu kadar atmaya devam edecek mi veya yarın öbür gün bu adamlara bir şey olsa ya da dursalar, formsuzluk da var yani kaderde.
Tabii tabii.
Bir formsuzluk olsa ne olacak? Kim atacak golü dediğin zaman geliyor mu mesela şu an? Tamam abi bizim şuyumuz var.
Şu an geliyordan öte mesela hani santrafor pozisyonu için diyorsan Bakan bu oynuyor. Halil yani Halil'i çok şey yapmıyorum hani arada girerse girer bir şeyler ama hani bir şey beklemiyorum ondan. Bir şey yaparsa bir sürprizdir benim için.
Hı hı.
Bakan bu da onu tabii ki de karşılayabilecek bir oyuncu değil. Ama santrafor pozisyonu yedekleyebilecek, çevresiyle ilgili bir faydası olabilecek bir oyuncu. Şu an için o açığı kapatabilecek oynayan oyuncu yok. Ama eğer Ziyech ve Zaha girerse bu denklemin içine özellikle bu anlamda bence o zaman işte belki konuşulabilir. Yani çünkü onların da skor gücü var yani neticede. Özellikle Ziyech'in vesaire ben mesela bu sene top oynayabilirse ve oynarsa Zaha'dan da öte Ziyech'in faydalı bir oyuncu olabileceğini düşünüyorum. Ben mesela Galatasaray adına son maçta da girdi. Hakikaten hakikaten topçuymuş. Yani zaten biliyorduk topçu olduğunu ama bir de Galatasaray formasıyla izlemek çok enteresan hissettirdi.
Evet evet evet. Ya
Yani iyi topçuymuş.
yeteneği tartışılacak bir adam değil.
Oynamak isterse nasıl?
Yeteneği tartışılacak bir adam değil Ziyech ama diğer yandan hani kaç hafta yaşar ondan emin değilim ben.
Tabii tabii ki.
Ziyech'in öyle bir durumu var.
Ya işte bu tamamen şans yani.
Yani
Oradan ayağına bir şey olur. Yani bu tamamen şans ama normal şartlar altında yani normal herkes sağlıklıyken gol yükünü taşıyabilecek iki oyuncu onlar bence. Yani onun dışında da diğerlerinin de çok
şöyle söyleyeyim. Quaresma Quaresma etkisi yaratabilir Ziyech. Hani düzgün oynadığı takdirde.
Ghezzal etkisi yaratabilir yani.
Ghezzal etkisi yaratabilir evet ama işte Ghezzal etkisi de yaratabilir aynı zamanda. <laughs> Hani Ghezzal da mesela hani bir yıl oynadı, şampiyon yaptı takımı ama ondan sonra piyasada yok, sürekli sakatlıklarla uğraşıyor ve şu an Beşiktaş'ın en büyük problemlerinden biri aslında oyun kurucu olmamasıyla alakalı veya oyunu ileride tutucu olmamasıyla alakalı ya.
Evet. Tabii. Evet.
Hani çünkü Aboubakar zaten ayrı bir herif. Herkes büyücü demeye başladı adama.
Tabii.
Gerçekten öyle. Attığı gollere falan bakıyorsun. Başka bir klasman. Ama onun dışında hani ileride topu tutabilecek, aklı başında ne bileyim hür iradesiyle düşünüp pas verebilecek bir oyuncusu pek yok.
Acayip. Yok yok.
Beşiktaş'ın böyle bir sıkıntısı var.
Beşiktaş'ın ihtiyacı olan oyuncu bence Ziyech'ti bana sorarsan.
Evet abi bence Galatasaray'ın da ihtiyacı olan oyuncu Rashica söyleyemiyorum adını.
Rashica.
Askere ihtiyacı vardı çünkü Galatasaray'ın bence ileride bir tane.
Evet. Ben zaten Rashica gelmediği zaman çok üzüldüm. Ya dedim ki nasıl verebilirsin? Bu kadar faydalı oynamış bir oyuncuyu niye veriyorsun ki? O oyuncu da bize gelmek istiyordu gerçekten.
Evet.
Ama sonra söylenilenler, hani açıklamalar teknik direktörün işte Erden Timur'un açıklamalardan ben şunu anladım. Başka bir şey istiyorlarmış. Yani oyun olarak ve oyuncu olarak başka bir şey istiyorlarmış. Oyun kurucu kanat istiyorlarmış Rashica'dan öte. Ben yine dediğim gibi tartışmalı bir şey ama gittiler işte Ziyech'i aldılar. Başka bir oyun istedikleri için almamışlar. Yani benim anladığım. Bakalım bu nasıl olacak?
Yani
Elinde patlayacak mı? Çünkü bir taraf dengeli olmalı bence kanatta.
çok fazla komutan oldu abi.
Bence mesela Kerem çok ofansifken Rashica'nın yardım ediyor olması, biraz daha dengeli adam olması bence takımı böyle dengeli hale getiriyordu. Şimdi ikisi de daha böyle ofansif, daha böyle kaleye giden, dikine inen oyuncular olacak. Bilmiyorum işte orta sahadakilere Allah yardımcı olsun. Torreira'ya Allah yardımcı olsun. Umarım Torreira'ya bir şey olmaz.
Yani işte şimdi
Yani Fener'de bahsettiğimiz o 6 numara sıkıntısı, yani 6 numaranın etkisini senin bahsettiğin ya işte çok oyunun merkezinde. Galatasaray'da Torreira ve Torreira'sız Galatasaray arasında çok fark var bence yani. Ben öyle görüyorum.
evet abi. Şimdi şöyle bir durum var.
Ve bir yedeği de yok şu an.
Ndombele onun yediği değil mi?
Endom. Yok kardeşim. Sen Gürcan bir gitmişsin.
<laughs>
<laughs> Ndombele onun yedeği değil bence yani.
Ha pardon Ndombele pardon.
Ben
Ndombele 8 mi kardeşim? Ben bilmiyorum adamı. Kilosu dışında bir şey konuşulmadı herifin.
abi Ndombele bence 8.
Yani
Tamam.
ya 6-8 diyen falan var ama 6'da da falan oynamış olduğu maçlar var ama ben aynı iki yapabileceğini zannetmiyorum.
Yani yani şu mu? Orta saha şu mu? Yani orta saha şu mu? Neydi? Torreira, Ndombele, Mertens mi?
Ya Torreira, Ndombele bazen üçlü oynarsa eğer 2-8'le oynarsa ki şu an şey Türk kuralından dolayı aslında Torreira, Kerem Demirbay falan oynayacak.
Evet.
Öyle görünüyor. Ya da sol bekte Angelino yerine Kazımcan oynayacak.
Hı hı.
Ama normal şartlar altında Torreira, Ndombele önündeki adam Mertens mi olur, Ziyech mi olur ya da Ndombele, Sergio beraber mi olur 2-8 gibi bilmiyorum ama öyle görünüyor yani. Ama bence 6 numara değil yani Ndombele. Ha oynar mı? Belki Türkiye Ligi'nde oynar ama Avrupa'da çok sıkıntı yaşar.
Yani ben Galatasaray'da şöyle bir şey görüyorum abi. Galatasaray'da gol yükü belli futbolcuların sırtına yüklenmiş gibi duruyor. Mesela Fenerbahçe'de bu biraz daha yayıldı, anladın mı? Hani herkes bir şeyler atıyor ve bu aslında iyi bir şey.
Fener'de de Fener'de biraz daha yaygın, evet doğru.
Yani herkes 3 attı, 4 attı. Yok herif kanatlar ve işte Szymański.
Öndeki dörtlü şey yapıyor.
Aynen. Öndeki dörtlü skor üretiyor. Galatasaray'da bu sayı 2 hani şu ana kadar. Ve hani
Aynen.
bu aynı zamanda biraz da soru işareti hani ister istemez. Çünkü iki kişinin eline bakmakla dört kişinin eline bakmak arasında fark var.
Ya işte ama dediğim gibi biraz hani bu muhtemelen Ziyech ve Zaha'nın olmayışıyla da alakalı.
Toparlanırsa evet ama Ziyech'in de şöyle bir durum var işte hani ne kadar yaşar emin değilim. Zaha da keza öyle biraz ya biraz böyle şey sürpriz yumurta gibiler. Bana öyle geliyor. Yani eğer o gün güneşliyse hava çok iyi olabilirler ama bulutluysa emin değilim. Diğer yandan Galatasaray'la ilgili benim gördüğüm en büyük sıkıntı değil de sıkıntı olabilecek, yani şu an için sıkıntı gibi görünmüyor ama sıkıntı olabilecek durumlardan biri bence şu. Hücumu çok hücum, defansı çok defans. Yani bir tek Torreira böyle bir orta oyuncu gibi kalıyor. Ve defans futbolcusu sayısı hücum futbolcusu sayısından daha az.
Hmm,
Ve o yüzden mesela işte Samsun maçında da hani çok güçlü bir ilk yarı, işte çok güzel çizilmiş iki gol, birbirinin aynısı Kerem'in attığı gol. Çok güzel goller.
aynen.
İşte sonrasında gene Icardi bir şeyler yaptı falan. Yok, Icardi mi atmıştı? Üçüncü golü kim atmıştı?
Abdülkerim attı sonra Icardi bir tane attı.
Abdülkerim attı pardon. Aynen Abdülkerim attı ve sonrasında abi olmadık yenen iki gol. Şimdi ki orada o süreçte Samsun'un geldiği kaçırdığı 2-3 tane daha gol var.
Orada
Emre Kılınç'ın hediyesi var.
3-3 olabilirdi.
Aynen Emre Kılınç'ın hediyesi var bir tane mesela yani bu Galatasaray futbol
Ya eski Galatasaray'da bir bırak ya o kadar olsun yani.
yapıyorlar öyle şeyler. Hani bu belki Samsun'da eyvallah kaçmış olabilir ama Ya Icardi mermiye kafa atmasaydı yani 90. dakikaya 3-2 biraz böyle bir ulan acaba şeyi veriyor.
Sıkıntıya girerdi.
Yani bu şimdi bunu şu yüzden söylüyorum. Rakipler bir noktadan sonra cesaretlenebilir. Yani şunu diyebilir. Evet abi, adamların hücum gücü çok iyi. Biz bunlardan kesin gol yeriz ama bunlara biz gol de atarız hissiyatı verebilir gibi geldi bana.
Evet.
Yani bunu
Ya şimdi şöyle bir şey var. Galatasaray'da toplam 3,5 savunma oyuncusu var bence. İki stoper, şey Torreira 3, Sacha Boey yarım. Gerçi Sacha Boey'un da savunması iyi. Hadi 4 de toplam.
Tamam.
Angelino'nun mesela arkasına çok fazla top gidiyor haliyle. Çünkü zaten Angelino'yu alırken öyle bir riski almıştın zaten.
Hı hı.
Çünkü öyle bir oyuncu biraz. O ile Abdülkerim'in arasına ya da işte onun arkasına sarkan çok oyuncu oluyor. Oradan çok yiyor mesela pozisyon. Bir de Torreira'yı geçebildiğin an bir şekilde geçebilirsen Torreira'yı kalitenle bir şekilde o zaman işte stoperlerle baş başa kalıyor.
Hı hı. Şimdi ben mesela ister istemez düşünüyorum.
Yani
Şimdi mesela İrfan Can oynasa sağ kanatta Angelino'nun karşısında Angelino tutabilir hani bir ihtimal. İrfan Can öyle çok seri.
evet evet, daha ama atletik bir oyuncu olsa sıkıntı.
Ama abi atıyorum Ryan Kent oynasa ne bileyim hani Cengiz de pırpır bakma hani öyle şey olduğuna.
Evet.
Cengiz de süratli bir topçu. Sağından atar solundan geçer veya ne bileyim Emre Mor veya İrfan Can tuttu o sahayı bindirdi ya. Anladın mı? Hani
Gibi gibi. Aynen.
bu işte hani bu bak bunu şurada söylüyorum ha. Daha Galatasaray Lig'de 2 gol yedi. Hani 3 tane maçı clean sheet geçti. Gol yemedi vesaire. Hani bu noktada söylüyorum. Defansı bence bir noktada alarm verecek Galatasaray'ın eğer bu şekilde devam ederse. Ama işte Kerem Demirbay'ın iyi oynadığı bir maç, Torreira'nın iyi oynadığı bir maç biraz daha orayı dengeliyor. Hani öyle bir şeyi var gibi geliyor bana.
Evet evet.
Çünkü hücum oyuncularından defans katkısı almıyor abi.
Ya işte o
Kerem'den de çok defans katkısı aldığını düşünmüyorum. Hani belki gene nispeten daha çok geriye koşuyordur. Kademeye girmeye çalışıyordur ama hani sol tarafta yarın öbür gün Ziyech'in veya Zaha'nın Angelino'nun arkasını toplayacağını zannetmiyorum veya Sacha Boey'un.
aynen ya dediğim gibi biraz onunla ilgili genel bir problem var bence de. Ama futbolda öyle bir şey ya yani mesela futbol her yerin dört dörtlük olunca zaten ya bir yerden güçlenince diğer yerden açık veriyorsun. Yani futbol biraz böyledir. Muhtemelen o riski de artık göze alacak. İki tane yiyecekse üç tane atmak zorunda olacak. Atamadığı zaman da zaten sıkıntı yaşayacaktır zaten. Ama bu dediğin şeylere katılıyorum. Savunma konusunda benzer problemleri ben de görüyorum. Ama bunu artık halledecekler. Bunu orta sahayla gerekirse halledecekler. İşte Angelino'nun arkasındaki topu gerekirse Biri yetişecek orada.
Torreira çıkaracak.
Kerem yetişecek.
<laughs> Öbürüne de Torreira getirecek.
Yani
Öbürüne de Torreira, sonra herife 1 milyon para verin anasını satayım.
yani bir şey söyleyeyim mi? Ben bir Torreira hayranıyım zaten. Abi Torreira yetişsin yani diyorum ama ben geçen bir maçının analizini izledim Torreira'nın.
<laughs>
Gerçekten az önce dediğim gibi onun da arkasındaki adama Torreira yetişiyor. Onun da yetişiyor ama hani Türkiye'de yetişiyor da Avrupa'da o iş biraz zor.
Abi hayırlısı hayırlısı diyelim.
Yani.
Bu söyleminle de Avrupa'ya geçelim.
Evet.